Ha, şimdi arkadaşlar Vahdet Bey, Vahdet Bey'e ver. Oku Vahdet Bey.
Bismillahirrahmanirrahim. Dördüncü remiz. Ey dünya perest insan! Çok geniş tasavvur ettiğin senin dünyan dar bir kabir hükmündedir. Fakat o dar kabir gibi menzilin duvarları şişeden olduğu için birbiri içinde inikas edip göz görünceye kadar genişliyor. Kabir gibi dar iken bir şehir kadar geniş görünür. Çünkü o dünyanın sağ duvarı olan geçmiş zaman ve sol duvarı olan gelecek zaman ikisi madum ve gayrimevcud oldukları halde birbiri içinde inikas edip gayet kısa ve dar olan hazır zamanın kanatlarını açarlar, hakikat hayale karışır. Madum bir dünyayı mevcut zannedersin. Nasıl bir hat, sürati hareketle bir satıh gibi geniş görünürken, hakikati vücudu ince bir hat olduğu gibi senin de dünyan hakikatça dar, fakat senin bu gaflet ve vehm hayalinle duvarları çok genişlemiş. O dar dünyada bir musibetin tahrikiyle kımıldansan, başını çok uzak zannettiğin duvara çarparsın. Başındaki hayali uçurur, uykunu kaçırır. O vakit görürsün ki o geniş dünyan kabirden daha dar, köprüden daha müsaadesiz. Senin zamanın ve ömrün berkten daha çabuk geçer, hayatın çaydan daha süratli akar. Madem dünya hayatı ve cismani yaşayış ve hayvani hayat böyledir, hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına gir, tevehhüm ettiğin geniş dünyadan daha geniş bir daire-i hayat, bir alemi nur bulursun. İşte o alemin anahtarı marifetullah ve vahdaniyet sırlarını ifade eden La ilahe illallah kelime-i kutsiyesiyle kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir.
Ya elhamdülillah.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.